altmış altı yaşındaki ilkokul öğretmeni Demir Ali Yüksek arkadaşlarıyla sohbet ettiği sırada sol kolu ve bacağı bir anda uyuştu. Yanındakiler hemen ambulans çağırdı, hastaneye kaldırıldı. Yüksek'in beynine pıhtı atmıştı. Talihsiz adam inme merkezinde yapılan sadece altı dakikalık bir işlemle felç olmaktan kurtuldu. Yaşadığı süreci de bugün arkadaşlarımıza Işıl Açıkel ve Sebahattin Kıvrak'a anlattı.
Demir Ali Bey, Demir Ali Bey bir sol kolunu kaldırır mısın?
Tabii.
Sol kolunu kaldırır mısın sol kolunu? Kaldırır mısın?
Kaldıramıyorum.
Dedi beynine pıhtı atmış.
beş altı dakikalık bir e, girişim sonrasında burada gördüğünüz şekilde damar tamamen açılmış.
Felç geçirdi, dakikalar içerisinde hastanede hayata döndü. O kurtulma anlarını da inme merkezindeki sağlık çalışanları kayda aldı.
Demir Ali Bey, Demir Ali Bey bir sol kolunu kaldırır mısın?
Tabii.
Sol kolunu kaldırır mısın sol kolunu? Kaldırır mısın?
Kaldıramıyorum.
Sol elimi oynatamıyordum, evet. Ayağım da tutmuyordu böyle, kıpırdatamıyordum.
Kaldır şimdi kolunu.
Aha.
Elini aç kapa bakalım.
Yapabiliyor muyum?
Yapabiliyorsun. Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür.
Demir Ali Yüksek altmış altı yaşında ve bir diş tedavisi görüyordu. Aslında kalp hastası. Diş tedavisi gördüğü için kan sulandırıcısını kesti. Kestikten sonra da bir gün kahvede otururken bir anda sol tarafı tutmamaya başladı.
Hastamız ilk geldiğinde e, konuşması peltekti. Sol tarafı hareket etmiyordu.
Kahvede otursaydım oyun oyuna ben ölüp geberecektim.
yüz on iki ile gelen ambulans Demir Ali Yüksek'i inme merkezi olan en yakın hastaneye götürdü. Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi. Burası baktığımız zaman burası inme merkezinde anjiyografi ünitesi, bir kateter yardımıyla e, beyindeki bu pıhtı, beyne atan pıhtı yavaşça hastadan çıkarılıyor.
Kasıktan girerek beyindeki pıhtıya ulaşıp bir altı yedi dakikalık bir işlemle beyindeki pıhtıyı dışarı çıkardık.
Felçe girmiştim. O müdahaleden sonra yani hemen düzeltmeye başladım. Elim ayağım tekrar kıpırdanmaya başladı.
altmış altı yaşındaki emekli öğretmen Demir Ali Yüksek eğer bir inme merkezine gitmeseydi
Kan sulandırıcılar bu yapılan işlemin yerini tutmamakta. Ee, büyük damar tıkanıklıklarında, yani e, bırakıldığı zaman yatalak olacak hastalar e, bu işlemlerle eski sağlığına dönüyor. Bu da ancak kapsamlı, deneyimli inme merkezlerinde e, yapılabiliyor.
erken müdahaleyle hasta felç geçirmekten kurtuldu. Çünkü inmede ilk altı saat içinde müdahale hayati önem taşıyor.
Nasılsın, iyi misin?
Çok şükür.